Bu parçanın anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Depresyon öfkenin içe dönük biçimidir. Depresyon nedir? Öfkenin içe dönük biçimidir ifadesinden tanıma yer verildiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda niteleyici sözcük nasıl sorusunun yanıtı olduğuydu. Nasıl biçim içe dönük biçim ifadesinden niteleyici sözcüğe ulaşabiliriz. Mesela ifadesi ise arkadaşlar örneğin kelimesinin eş anlamlısıdır. Yani burada bir örnekleme yapılmıştır. Yine devam edelim. Son ifademizde depresyona girdiğimizi hissettiğimiz zaman iş işten geçmiştir. Bu durumdan kurtulmak çok zordur. Bu ümitsiz duruma herhangi bir çare bulmak büyük gayret ister derken ilk taraftaki yargıdan karşıt bir düşünce anlatıldığı için tartışmacı anlatım vardır. Fakat bir olay başından sonuna anlatılmadığı için bu metin öyküleyici bir metin değildir. Yani olaylar devinim halinde verilmemiştir. Cevap Denizli seçeneği olacak. İkinci sorumuzda bu parçanın anlatımıyla ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır demiş. Neden sonuç yargısı istemiş bizden arkadaşlar. Bakın burada çünkü ifadesi neden sonucu bize gösterecektir. Bunun haricinde örnekleme, tahmin cümlesi, öznel yargılı cümlelere bakacağız. Okuyucumuz böyle bir ön söz karşısında sanırız biraz şaşıracaktır derken burada arkadaşlar öznel yargılı bir cümlemiz var ve tahmin ifadesi kullanılmış. Ancak güncel bilimsel çalışmalarda hele sanat ve estetik boyutu olan sosyal bilimlerde değerlendirme yanlışlıklarını ortadan kaldırabilmek için böyle bir öz eleştirinin gerekli ve kaçınılmaz olduğu kanısındayız. Dığı için dediği için yine neden sonuç yargımız. Bunun yanında yaşadığımız çağı geriden izlemek gibi eksikliklerden kurtulabilmek için bir takım üzerinde uzatılmış ölçüleri belirlememiz gerekir. Çünkü bizden önce kuşaklara bir sanat eseri karşısında nasıl bir duruş belirleyeceği konusunda bir anlayış birliğine varamadığı gibi biz de varamadık. Anlayış birliğine varamamakta Osmanlı çöküş döneminin alışkanlıklarının bilinçaltımızdaki izleri, Tanzimat'tan sonraki ifadeler ise burası arkadaşlar örneklemeye denk geliyor. Baktığımızda arkadaşlar burada bir görüş var ve bu görüşü değiştiriyoruz. O yüzden bu metin açıklayıcı anlatım metin değil, tartışmacı anlatım metnidir. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar hangisi yanlıştır denmiş. Şimdi burada seçenekler uzatılmış ama gözünüzü korkutmasın. Benzetme arayacağız, örnekleme arayacağız, tanık gösterme arayacağız. Soru cümleleriyle ana düşünce iletilmek istenmiştir. Yani arkadaşlar sözde soru cümleleri vesaire arayabiliriz. İçten bir anlatımla okurda inandırıcılık oluşturmaya çalışılmıştır. Başarı günümüzde putlaştırılmış durumda derken arkadaşlar başarının putlaştırılması ki put dediğimiz biliyorsunuz arkadaşlar nesnelerdir. Başarıyı putlaştırmaya benzettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Başarılı ol, ol, ol da nasıl olursan ol. Erdemleri hiçe sayabilirsin. Dostlarına ihanet edebilir ve rekabet için yapamayacağında hile olmayabilir derken burada neler yapabileceğimizle ilgili örnekler verilmiş. Bu yüzden B seçeneğimiz gider arkadaşlar. Yine rastlama kuvvetle muhtemel derken burada arkadaşlar Edirne seçeneğindeki içtenliği karşımıza getiriyor ve son ifadede ise arkadaşlar ana düşüncemiz soru cümlesi olarak verilmiş. Fakat bu metnin içerisinde düşünceyi kanıtlayacak şekilde herhangi bir alıntı sözü olmadığı için tanık gösterme yoktur. Cevabımız C seçeneği olacak.
Dördüncü soruya baktığımızda tartışmacı anlatımdan yararlanmış, örneklemeden yararlanmış ama sonuç cümlesine yer verilmiştir denmiş. Şimdi tartışmacı anlatımda bir görüş, düşünce çürütülmeye çalışılıyordu. Örneklemede örnekler arka arkaya verilecek ama sonuç için mek için ifadesine dikkat edelim. Buluşlarla büyümek için dediği için mek için amaç sonuç cümlesidir arkadaşlar. Daha dünya üzerinde ayak basılmamış topraklar, yeterince araştırılmamış fenomenler ve okyanuslar var. İnsanoğlunun buradaki örneklerimizi sıralamış. Henüz ulaşamadığı her balta girmemiş orman, petrol ve kimyasal atıklarla zehirleyemediğimiz her deniz, işleyişini tam olarak anlayamadığımız canlılar yaşama yeni bir boyut kazandırmak için bekliyor. Hatta yok oluşun altında kendi imzasını taşıyacak olan insanlığın dahi keşfedilmeyi bekleyen onlarca yanı var. Burada arkadaşlar bir görüş açıklanmış, herhangi bir görüşe itiraz olmadığı için tartışmacı anlatım yok. Bu yüzden burada söyleyemeyeceğimiz tek ifade Adana seçeneği olacak. Beşinci soruya baktığımızda tanım cümlesi, karşılaştırma, genelleme, örnekleme, sayısal veriler. Sayısal veriler neydi arkadaşlar? İstatistiki bilgi vermek. Metnin içerisinde tek sayı M.Ö. 430 ifadesi, tarihler ve saatler sayısal veri kabul edilmiyor arkadaşlar. Yine diğerlerine bakalım. Bağışıklık bazı mikroplara karşı aşı veya doğal yollarla kazanılmış direnç durumudur. Bağışıklık nedir sorusunun yanıtı olduğu için tanım cümlemiz var. Doğadaki tüm canlılar kendilerinden olmayan doku ve hücre ve moleküllere karşı savunma sistemlerine sahiptir dediğimizde arkadaşlar doğadaki tüm canlılar derken bir genelleme yapıldığını görüyoruz. Söz gelimi yani örneğin dediğimiz ifade örneklemedir. Yine arkadaşlar yüksek canlılarda çok, çok daha karmaşık ifadesindeki daha ifadesi diğer canlılarla karşılaştırma olduğunu gösteriyor. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Altıncı soruya baktığımızda öneri cümleleri, sayısal veriler, mecazi söyleyiş, ön yargı cümlesi. Burada bilmediğimiz sadece mecazi söyleyiş var. Burada da mecaz anlamlı sözcük kullanma anlamına gelen bir ifade. Öneri tavsiyeydi arkadaşlar. Şiir yazarken tek amaç bunları bir kitapta toplamak olmamalıdır bir öneri. Tek şiir ister 500 ister 5 dize olsun ifadesindeki sayısal verimizdir arkadaşlar. Şairlerin kitap yarışına girmiş olmaları şiiri sanattan zanaata doğru götürür. Burada bir önyargı cümlemiz var. Ve yine arkadaşlar son ifadede şiirde amaç seri üretim değil tutkuların ve duyumların yansıtacağı ölümsüz yapıtlar derken arkadaşlar yapıtın ölümü veya ölmemesi olmaz. Buradaki ölüm ifadesi mecazi anlamda kullanıldığı için mecazlı söyleyişimiz var. Ancak metnin içerisinde herhangi bir tanım cümlemiz yok. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Yedinci sorumuza baktığımızda bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Açıklama cümlesi, terim anlamlı sözcükler, terim anlamı neydi? Bir sözcüğün sanat spor bilim dalında anlam kazanması, örnekleme, benzetme ve karşılaştırma. Şimdi baktığımızda arkadaşlar şuradaki en ifadesi, hatta şöyle yaparsak daha rahat olacak. Şuradaki en ifadesi arkadaşlar karşılaştırma ifadesi olarak karşımıza geliyor. Yine hava ile taşınan alerjenlerin alerjik reaksiyonlar derken arkadaşlar terim anlamlı sözcük bizi karşılayacak.
Adından da anlaşılacağı gibi bu alerjenler hava tarafından ortadan ortaya taşınabilir çok küçük partiküllerdir derken bize arkadaşlar alerjik reaksiyonlara sebep olan şeyleri açıkladığı için açıklama cümlemiz var arkadaşlar. Polen, ev tozu, akarları, küf, hayvan tüyü, hayvandan dökülen deri gibi ifadeler ise örnekleme metni olarak karşımıza gelecek. Yani cevabımız Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. Son sorumuz 8. soruya baktığımızda bu parçanın anlatımında tekniklerin hangilerine başvurulmuştur derken öne sürdüğü düşünceyi başkalarının görüşüyle destekleme, yani arkadaşlar bu bizim için bir tanık gösterme ifadesi olacak. Soyut bir kavramı somutlaştırabilmek için başka bir varlığa benzetme, konuyu detaylandırmak amacıyla örnekleme. Baktığımızda arkadaşlar halbuki edebiyat dil demek, dil demek ana dil demek, bir tek kelimenin içinde kaç çeşit ses, kaç çeşit renk, kaç çeşit lezzet var sözleriyle dilimize duyduğu sevgiyi dile getiren Bedri Rahmi derken o öne sürdüğü düşünceyi başka birisinin sözüyle, alıntı sözüyle kanıtladığını görüyoruz arkadaşlar. Yine kaç çeşit renk derken arkadaşlar dikkat edin, buradaki renk dediğimiz ifade, lezzet dediğimiz ifade aslında arkadaşlar hani dilin tadı veya rengi veya lezzeti olmaz. Bunu bize anlatabilmek için somutlaştırmış. O yüzden arkadaşlar 2 numaralı yargıya ulaşırız. Yine arkadaşlar Yesin onun nenesi dizelerinde Trabzon ağzına az gittim uz gittim dere tepe düz gittim dediğim dizelerinde masal tekerlemesi ifadesiyle örnek verdiğini görüyoruz. Bu yüzden bu parçanın anlatımında 3 yargı türüne de yer var. Cevabımız E seçeneği olacak.